Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Nasılsın babacığım?
İyiyim, iyiyim. Ben bu akşam gitmeyi planlıyorum Öykü. Biraz konuşabilir miyiz kızım?
Nereye gidiyorsun baba?
Öykü. Kızım. Beni daha kötü hallerde hatırlamanızı istemiyorum.
Efendim?
Sana bir sürprizim var.
Neymiş o sürpriz?
Ya ama söylersem sürpriz olmaz ki. Bak şimdi sana mesaj atacağım adresi, atla gel.
Tamam.
Şimdilik eşyalar kalsın. Ben bir iki güne kendi eşyalarımı getirtirim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Baba lütfen bak gidemezsin, imkansız bu. Hem benim size birkaç gün içinde çok büyük bir sürprizim olacak.
Neymiş?
Ne sürpriziymiş o?
Anne söylersem sürpriz olmaz. Bak sen de anlayacaksın görünce, lütfen baba. Ya ben şimdi işe geç kalıyorum, tamam mı? Baba hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya Öykü, kızım bir dakika. Öykü!
Her zamanki Öykü işte.
Ya Meral nereden çıktı bu sürpriz işi? Bak ben çocuklarımın yanında ölmek istemiyorum, tamam mı?
Öykü ilk defa senden bir şey istedi. Niyetin iyi olsa da çekip gitme yine. Olur mu? Bu sefer Öykü'yü açıklayamam. Gerçekten.
Ya Ayaz biz buraya niye geldik? Kimin evi burası?
Bizim evimiz.
Nasıl yani?
Ya öbür evden biraz sıkılmıştım. Hem de bekar evi ya. Hem de her ne kadar imza atacaksak da babana karşı bir oyun oynuyoruz. Yani illaki bir gün gelip görmek isteyecektir burayı.
Ya tamam, haklısın. Ama böyle bir şeye gerek var mıydı? Nihayetinde biz bu oyunun ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Yani babamın ne kadar yaşayacağını.
Öykü bu kadar ümitsiz olma. Bak ne ağır, yaşama ümidi olmayan insanlar mutlu oldukları için iyileşiyorlar. Böyle durumlarda moral en iyi ilaçtır derler. Hadi gel sana evi gezdireyim. Evet, burada da babana güzel güzel yemekler yaparsın. Ha, bu arada her akşam saat 8'de yemeğimin hazır olmasını isterim.
Bak sen şuna ya. Ben işten çıkacağım bir de sana yemek yapacağım, öyle mi? Sen bu evlilik olayını fazla ciddiye aldın bence.
Nasıl ya? Bu evde bir tane mi yatak odası var?
Yani bu kadar kısa bir sürede ancak bu evi bulabildim.
Ha, o zaman umarım içerideki koltuğa sığıp sığmadığını kontrol etmişsindir. Yani etmişsindir çünkü sığman gerekecek. Heh. Tamam, artık sorun yok.
Geleceğim dedin gelmedin. Neredesin? Seni bekliyorum.
Tamam, çıkıyorum anne.
Sorun çıkaracak değil mi?
Merak etme, sorun çıkarmayacak. Ya ben senin her zaman yanındayım, tamam mı? Hadi gel şimdi çıkalım. Sen de geç kalma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.